Herkese merhabalar. Sevgili Kova Burcu ve özellikle de yükseleniniz Kova ise ikinci evinizde Güneşle Neptün'ün çok güzel bir kavuşumu var. Ve bu ilahi adalet, hak ettiğini alabilme denkleminin habercisi. Yakında hemen birkaç hafta içinde de Neptün Jüpiter'le kavuşum yapacak Nisan ayı başında. Demek ki 4 hafta Mart ayında, 4 haftada Nisan ayında sizin için çok güzel bir denklem oluşuyor. Özellikle de para konusunda. Beklediğiniz ve beklemediğiniz pek çok para fırsatı işte bu dönemde gelecek. Parayla ilgili çok ilginç gelişmeler var sevgili kovalar. Belirsizlikler biraz ortadan kalkıyor. Neptün bir biliyorsunuz sis perdesi verir derim ve ikinci evinizde Balık burcunda Neptün epeydir. Dolayısıyla buradaki güneşin burayı aydınlatması, Merkür'ün de Balık burcuna geçecek olması, kuzey-güney düğümlerin çok güzel bir uçurtma açı kalıbı. Parayla ilgili çok güzel gelişmelerin arka arkaya geleceğini, beklediğiniz fırsatların geleceğini, ilahi adaletin yani para fırsatlarına kavuşacağınızı, gelirinizin artacağını, büyük cömertlikler yapabileceğinizi gösteriyor. Henüz daha olmadan bu hafta cömertçe davranmanız gerekiyor ama müsrif değil elbette. Normalden fazla özverili olmanızda fayda var diyebilirim. Ve daha dezavantajlı insanları düşünmeniz gerekiyor. İyilikler dağıtmanız ve sadaka dağıtmanız gerekiyor belki de. Çünkü Güneş Neptün'le, yani Neptün dua demek. Güneş Neptün'le burada kavuştuğu vakit burayı aydınlatıyor ve hırsları geri planda bıraksanız iyi olabilir. Burası biraz kadersel anlamda bir teslimiyettir ve akışına bıraktığınızda inanın ikinci evinize hem Merkür'ün geçtiğinde hem de Güneş'le Neptün'ün kavuştuğu günlerde çok güzel denklemler oluştuğunu ve bunun haftalarca sürecek güzel fırsatlar getireceğini göreceksiniz. Yeter ki hırslı olmayın, yeter ki normalden fazla harcamayın sevgili kovalar. Bu haftanın diğer bir denklemi de Ay ile Plüton karşı karşıya geliyor. Pazar günü, 13'ü pazar günü biraz gergin olunabilir. Geçmişten gelen bazı konular, eski ödemeler, eski bazı problemli durumlar sıkıntıya sokabilir. Eski sevgili, eski eş, bunlarla ilgili gündemleriniz olabilir. Mutlaka ki sıkıntılı, problemli olacak değil. Uçurtma açı kalıbının bir tarafı da bu ay. O yüzden Plüton'la karşıt olması, Plüton'un 12. evinizde Oğlak'ta olması moral bozukluğu ya da belki biraz burnunuzun direğini sızlatacak bazı problemli konuşmalar belki biraz özlem verebilir.
Özellikle iş arayan bir Kova burcuysanız da çok iyi hazırlandığınız iş görüşmeleriniz bu hafta çok fayda sağlayacaktır. Odaklanmanız gerekiyor. Neptün'ün ikinci evinizde ama Güneş'le kavuşumda aydınlanacağını unutmayın. Merkür'ün de burada bulunacağını hafta ortasına itibaren unutmayın. Lütfen çok iyi odaklanmış bir biçimde bu iş görüşmelerini yapın ya da sunumlarınızı yapın. Mutlaka fayda sağlayacaktır. Sevgili Kova Burcu. Videomu beğendinizse lütfen bir arkadaşınızla paylaşın. Kanalımı halen takip etmiyorsanız takibi almanız beni çok mutlu eder. Umarım görüşürüz sonraki videolarda. Güzel bir hafta dilerim sevgili kovalar. Böylelikle 7 Mart 13 Mart tarihleri arasındaki bir haftalık gündemimizi özetlemiş olduk. Sorularınızı videomun altına bekliyorum. Kişisel doğum haritalarınızın analizi ve gelecek öngörüleriniz için bana her zaman ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. İletişim bilgilerim videomun altında. Doğrudan bana ulaşabileceğiniz WhatsApp numaramda yine hem videomun altında hem de ekranda göreceksiniz. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın, hoşça kalın.